yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki Manisa Millet Çarşısı Kuş Pazarı'ndayız. Evet. Şu an e, güvercin bölümünü dolaşacağız. Fiyat ve bilgilendirme alacağız bakalım. Selamünaleyküm. Hayırlı satışlar inşallah. Kolay gelsin. Güvercinlerle ilgili bilgi verebilir misiniz hocam? Bir fiyat, cins.
Usta şöyle beyazlarımız var sayalardan.
Bu ne kadar hocam?
Usta elli lira. elli T L.
El, hepsi saya mı oluyor bunların?
Hepsi saya olmuyor. Değişik cinsler de var. Banko cinsleri var. Bulgar kırığı.
Hmm.
Böyle sarımsı lekesi var. Parça kanat oluyor.
Ha, bu, bu ne kadar olmuş oluyor?
Bunların çifti yüz lira.
Hmm.
Taklacılar var.
Maşallah. Bunlar ne kadar oluyor?
Bunların da çifti yüz lira.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hayırlı satışlar hocam. Selamünaleyküm. Hayırlı satışlar ustam.
Ben müşteriyim, müşteriyim çekme.
Tamam. <laughs> Selamünaleyküm. Hayırlı satışlar ustam.
Selam abi.
Kuşlarla ilgili bizi bilgilendirebilir misiniz hocam? Fiyat bilgisi olsun, cins bilgisi.
Bunlar saya. Bir çift Selanik var.
Ücretleri ne kadar bunların hocam?
Selanik yüz, yüz yirmi, yüz otuz, yüz elli öyle gidiyor.
Sayalar.
Sayalar elli, altmış, yüz, seksen.
Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Kuşlar senin mi?
Babam da benim abi.
Hmm. Bunların cinsleri neler oluyor?
Şurası bunlar mı abi? Kuyruklarını açanlar.
Evet.
Sepet kuyruk.
Onlar ne kadar oluyor fiyatı?
iki yüz abi.
iki yüz. Diğerleri ne cins?
Bunlar ayna kuyruk.
Hmm. Onların fiyatı ne kadar?
E, Arap. Taklacı onlar yüz elli.
Hmm. Hayırlı satışlar genç. Hayırlı satışlar. Bu neden bu kadar uysal? Hı? Hayırlı satışlar. Kolay gelsin. Hayırlı satışlar inşallah.
Sağ ol.
Bilgilendirir misiniz hocam bizi bunlarla ilgili biraz?
Bilgilendiren bunlar Mısır.
Evet.
Hünkâr tarzı geçiyor. Ama hünkârının kırıkları bunlar.
Ha, anladım.
Şunlar siyah beyazlarda Selanik geçiyor. Dönek diyorlar.
Hmm. Fiyatları ne kadar oluyor bunların?
Bunların, bunların ellişer lira fiyatları. elli, yüz öyle gidiyor.
Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar.
Hayırlı satışlar delikanlı. Kuşlarla ilgili bilgilendirir misin bizi biraz?
Bunlar elli lira.
Cinsi ne oluyor bunların?
Sağ.
Saya elli lira. Bunlar?
Bunlar abi azman bunlar. Bunlar fiyatları değişiyor. yüz yetmiş beş öyle gidiyor.
Tamam. Teşekkür ederiz. Bunlar?
Bunlar da gene aynı şekilde abi. Bunlar da saya taklacı var bir tane.
Hmm.
otuz beşer lira bunlar da.
Tamam. Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Selamünaleyküm. Hayırlı satışlar. Kuşlarla ilgili bizi bilgilendirir misiniz hocam?
Nasıl bir bilgi istiyorsun?
Fiyat olarak, cins olarak.
Fiyat mı?
Ben güvercinci değilim, bilmiyorum.
En düşük elli liradan başlıyor.
Hmm.
yüz lira kadar var.
Ben anladım. Maşallah güzelmiş kuşların. Hayırlı satışlar.
Çek çek çek.
Selamünaleyküm. Hayırlı satışlar ustam.
Teşekkürler.
Kuşların fiyat bilgisini alabilir miyiz? Cins, fiyat bilgileri.
Vallahi şuna göre değişiyor. Hangisini soruyorsun?
Yani hepsini bir şey yaparsan iyi olur.
elliden başlıyor, iki yüze kadar var.
Hmm. Hangileri mesela?
Mısırlar elliden başlıyor.
Evet.
Sayalar takım takım yüz yirmi, yüz elli. İşte Macarlar takımı yüz elliden iki yüze kadar var.
Tamam.
Rengine göre para.
Hmm. Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Evet. Güvercin bölümünü dolaştık. Ee, bazı arkadaşlara fiyatları sorduk. Genel durum bu şekilde. Havalar da güzelleşti. Bundan sonra ee, bütün kuş severleri bekliyoruz inşallah. Sizi pazarda görmek bizi mutlu edecektir. Hepinize hayırlı günler. Kuş pazarı muhabbet bölümündeyiz. Ee, biraz fiyat araştırması yapacağız. Bakalım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin kardeşim.
Aleykümselam abi. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Alişan kardeş.
Bunlar Japones abi. Bunlar özel bir ırk.
Pahalıdır değil mi onlar?
Birazcık yani diğerlerine göre bu çift yani piyasada tabii çift eş olarak.
Ne kadar? Çift mi bunlar?
Piyasa değeri beş yüz isteyen var, üç yüz isteyen var.
Çift değil mi?
Biz üç yüz elli lira istiyoruz tabii.
Bunlar bak değişik ya.
Hayırlı satışlar kardeşim. Bir fiyat bilgisi alabilir miyiz senden?
Sağ ol, teşekkür ederim. Tabi tabi abi.
Mesela bu çift ne kadar?
Abi bu çiftimiz yüz elli lira. Bu çiftimiz Japones üç yüz elli lira istiyor.
Evet.
Şu çiftimiz yüz elli lira. Şu çiftimiz iki yüz elli lira. Bu çiftimiz yumurta var altında böyle iki yüz elli lira böyle kafesle beraber istiyoruz.
Maşallah.
Kümeste onun annesi babası.
Hatta yavrular var böyle elli lira tane başı istiyoruz. Şurada düz sarı beyazlar var. Onlar da yetmiş beş lira tane başı istiyoruz.
Bir de sizi çekelim. Teşekkür ederiz bilgilendirme için. Hayırlı satışlar diliyorum. Hayırlı satışlar Ali kardeşim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, Ali Ustam, fiyat bilgilendirmesi yapabilir misin?
Tabii. Jumbolarımız eşler sekiz yüz lira. Yavrular dört yüz lira ama beş aylık civarı.
Evet.
Ee, kırıklarımız var burada ellişer liradan. Yerliler ve kırıklar ellişer liradan veriyoruz. Hepsi.
Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar diliyoruz.
Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Şu jumboları bir daha çekelim. Evet. Bunlar eş sekiz yüz T L. Yavrular dört yüz. Bunların erkek mi hepsi, dişi mi, karışık mı?
Hepsi erkek.
Tamam.
Erkek şu an şu erkekle yerdeki erkek mesela iyi bir bakımdan sonra böyle bir yaşına kadar beslendiği zaman çok güzel bir kafa patlatması ve verimli olabilir onlarla.
Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Selamünaleyküm hocam. Hayırlı satışlar. Bizi biraz fiyat bilgilendirmesi yapabilir misiniz?
Arkadaş gelince.
Ha, arkadaş mı bakıyordu? Tamam. Biz görüntü alalım en azından. Bunlar hazır çiftler. Evet. Bir tane forpusumuz var. Hayırlı satışlar kardeşim.
Eyvallah abi.
Ee, fiyatlarla ilgili bir bilgilendirme yapabilir misiniz?
Yaparız. Kuşlarımız elli liradan başlıyor. beş yüz liraya kadar gidiyor. Kırmızı göz lutinomuz var, jumbomuz var, yerlimiz var, şovumuz var.
Evet. Evet.
Rengarenk kuşlar.
Maşallah. Hayırlı satışlar diliyoruz.
Tabii tabii. Vaylis.
Hayırlı satışlar Turgut abim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Pazarın en neşeli arkadaşıyla birlikteyiz.
Çok teşekkür ederim.
Bir...
Şöyle gördüğünüz gibi el besleme sultanlarımızı getirdik bugün.
Evet. Maşallah.
Vayles.
Bunlar yavru değil mi ustam da?
Ya, yavru bunlar. Eğitimli.
Evet.
Bunlar alıp hemen konuşturabilirsiniz.
Fiyat bilgisi nasıl bunların?
Bunları bin lira tanesi ama biz yine sekiz yüz lira veriyoruz. Manisa'daki halkımıza hizmet ediyoruz.
Şunlar
Bunlar ya yetişkin bunlar.
yavru mu yetişkin?
Yetişkin bunlar.
Onlar ne kadar?
Bunlar yüz lira tanesi. Takım yüz seksen lira verebiliyoruz.
Tamam.
Bunlar yavrular elli lira. Sarı beyaz kırmızı gözler var yetmiş lira seksen lira değişiyor fiyatları.
Evet. Şu eşler ne kadar?
Orada ya, ya o sekiz yüz lira jumbo takım, dişi orijinal Texas. Yavrulu takımımız var. Öbür tarafta yavruları gösterebilirim.
Tamam.
Şöyle. A- anne baba doyuruyor şu anda.
Tamam. O ne kadar?
Bu üç yüz lira olur kafesiyle falan her şeyle. Onlar kırmızı göz orijinal.
Evet. O, bunların fiyatı ne kadar?
Bunlar yüz lira tanesi yavru. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar diliyoruz Turgut abim.
Yine beklerim. Yine beklerim.
Hayırlı satışlar kardeşim. Bir fiyat bilgilendirmesi alabilir miyiz?
Alırız abi.
Mesela çiftimiz ne kadar?
Jumbolarımız var sekiz yüz lira.
Bu Forpus mu oluyor?
Forpus papağanı iki yaşında.
Evet.
Ele, ele ısırması yok, on numara. üç yüz elli lira. Takımlar iki yüz lira. Bunlar iri kırma altı yüz elli takımı var. iki yüz elli dişilerimiz var. iki yüz lira takımımız var. Tek dişi erkek yetmiş beş lira. Yavrularımız elli lira. Gerçi kalmadı da.
Tamam. Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar diliyoruz.
Beni çekme ya.
Hayırlı satışlar hocam. E, kuşları çekelim.
Kuşları çek.
Bu fiyat bilgilendirmesi yapabilir miyiz bunlarla ilgili?
Bunlarla ilgili şey, bunlar Five Fancy ırkı. Irk olarak küçük tip.
Evet.
Ee, işte fiyatı yüz elli iki yüz bandında gidiyor. Renk şeyine göre.
Evet, rengine göre değişiyor.
Rengine beyazlar daha biraz daha kıymetli.
Anladım.
Diğer renkler daha uygun fiyatlı oluyor. Bu iyi bakıcı bir kan bunlar. Yani kanaryalarda top gibi olması lazım. Küçük böyle. Çok büyük olması lazım.
Teşekkür ederiz hocam. Hayırlı satışlar inşallah. Hayırlı satışlar.
Tamam.
Hocam ee, fiyat bilgilendirmesi yapabilir miyiz kuşlarla ilgili?
Muhabbet yavrular elli lira.
Evet.
Sultanlar altı yüz yedi yüz. Ondan sonra sevdamız var üç yüz. Buradaki muhabbetler altmış lira.
Bengali sponsorumuz var. Onların tanesi altmış lira.
Teşekkür ederiz. O şey ne kadar? Çift hazır galiba.
Bu çift böyle bu şekilde iki yüz elli milyon kafesinde bir.
Teşekkür ederiz. Hayırlı.
Canlı. Helal olsun işte. Eğitimli. Abi bardaktan mı ya? Ali abi. Çay getirdin mi? Bardak. Abi beyefendi gördüğünüz gibi bizim sultanlarımız bakın. Abi böyle bu şekil sultanlar. Uçmuyor, seviyor. Abiler sen de gel bakın babacığım. Abi altı aydır eğitiyorum ben bunları. Abiler gördüğünüz gibi. Haydi güzel abiler.
Abi biz Suriye'den geldik. Burada kuş satıyoruz.
<laughs> Az sonra röportaj için geleceğim ben sana.
Hele bir de bunların bütün kimsenin klasik topuna girme yani. Bak.